Hiç yüzüne sertçe kapanan bir kapıyla karşılaştığın ve bunun başına gelebilecek en hayırlı şey olduğunu fark ettiğin oldu mu? İşte bugün reddedilmenin yönünü kendi lehine çevirme sanatına dalıyoruz. Hem de bu konuda bize ilham verecek kişi, Stoacı filozof Marcus Aurelius'un ta kendisi. Kendini her hayırın seni aşağı çekmek yerine ileriye fırlattığı bir dünyada hayal et. Reddedilmek, çoğu zaman can yakan o kelime, aslında seni büyüklüğe taşıyacak bir basamak olabilir. Bu kaderi kandırmakla ilgili değil, bazen bir hayırın çok daha büyük bir şey için gizli bir evet olduğunu anlamakla ilgilidir. Peki kendini görmezden gelinmiş, yok sayılmış ya da değersiz hissettiğin oluyor mu? Artık hikayeyi tersine çevirmenin zamanı geldi. Bu videoda reddedilmenin gücünü nasıl lehine çevireceğini öğreten 13 etkili dersi adım adım inceleyeceğiz. Sadece teoriden bahsetmeyeceğiz. Bunlar günlük hayatında doğrudan uygulayabileceğin somut ve işe yarar stratejiler olacak. Başlamadan önce bu bilgeliğin olabildiğince çok insana ulaşmasını sağlayalım. Beğen butonuna tıkla ve bildirim zilini aç. Bu YouTube'a paylaştığımız şeylerin senin için değerli olduğunu gösterir. Şimdi bu dönüştürücü yolculuğa birlikte çıkalım. Birazdan hayatındaki tüm reddedilmeleri en büyük zaferlerine dönüştüreceğiz. 1. Sen de onları görmezden gel. Hayat sana kayıtsızlığını gösterdiğinde içine kapanma. Üste çık. Seni yok sayanları senin de yok sayman küçük düşürücü değil. Aksine kendi değerinin güçlü bir ilanıdır. Diyelim ki birisi senin bir zaman kaybı olduğunu düşünüyor. Ama aslında bu durum senin değil, onun kaybı. Sen tepki vermemeyi seçtiğinde şu mesajı veriyorsun: Benim değerim daha fazla. Bu, onların davranışlarını yüzlerine vuran sessiz bir ayna gibi. Ve senin bu tavrın onların seni etkilemediğini onlara net bir şekilde gösteriyor. Peki bunu yaparken nasıl olur da içine kin biriktirmeden ilerlersin? Cevabı basit. Hayatına, hedeflerine ve kendi mutluluğuna odaklanarak. Seni besleyen şeylere yönel. Kitap okumak, spor yapmak, yeni bir beceri öğrenmek ya da sadece seni gerçekten önemseyen insanların yanında vakit geçirmek. Bu, birine ders vermek için değil, enerjini geri kazanıp onu gerçekten anlamlı olan yere yönlendirmek için yapılan bir seçim. Bazen birinin bizi görmezden gelmesi can yakar. Ama o acının içinde debelenmek yerine onu bir büyüme kıvılcımına dönüştür. Kendine saygından bir kale inşa et ve başkalarının kayıtsızlığı o kaleye çarpıp yere düşsün. Sadece reddedilmeye rağmen ayakta kalmıyorsun. Aksine onunla birlikte güçleniyorsun. Bu yaklaşım yalnızca duygusal olgunluk göstergesi değil, aynı zamanda içsel gücünün açık bir kanıtıdır. Unutma, birinin senin değerini görememesi senin değerini azaltmaz. Kendine sadık kal ve bırak onların sessizliğinden çok senin eylemlerin konuşsun. 2. Duygusal tepki verme. Reddedilmek can yakabilir. İçindeki duyguları serbest bırakmak ve anında tepki göstermek isteyebilirsin.
Ama stoacı düşüncenin gizli silahı sükunettir. Birisi seni umursamaz davrandığında öfkeye ya da üzüntüye kapılmak kolaydır. Fakat antik Yunan'dan günümüze hala geçerliliğini koruyan stoacılık başka bir yol sunar. Tepkilerini düşünerek dengeli bir şekilde vermek. Bu yaklaşım duygularını bastırmakla ilgili değil, onların seni ele geçirmesine izin vermemekle ilgilidir. Görmezden gelindiğinde sinirlenmek ya da değerini ispatlamaya çalışmak yerine bir adım geri çekil. Kendine şunu sor. Bu beni neden bu kadar rahatsız etti? Çoğu zaman canımızı acıtan, reddedilmenin kendisi değil, içimizde taşıdığımız güvensizliklerdir. Şimdi işin pratiğine geçme zamanı. Biri seni görmezden mi geliyor? Derin bir nefes al. Dur ve düşün. Bu an seni tanımlamıyor. Stoacılık bize başkalarının davranışlarına değil, kendi tepkilerimize ve eylemlerimize odaklanmayı öğretir. Bu yüzden nazik kal, saygını koru. İçinden karşı tarafa ulaşmak geliyorsa, bunu bir beklentiyle değil, gerçekten içten bir ilgiyle yap. Bu yaklaşım pasif olmakla ilgili değil, duygularına hakim olmakla ilgili. Kendi değerinin başkalarının onayına bağlı olmadığını fark etmektir mesele. Gerçek gücün sana nasıl davranıldığına değil, senin nasıl karşılık verdiğine bağlıdır. Ve işte bu tüm oyunu değiştirir. Bu bakış açısını benimsemek kolay değil ama dönüştürücü bir etkisi var. Reddedilme karşısında sükunetini korumayı öğrendiğinde sadece zor bir durumu idare etmiyorsun, büyüyorsun. İç huzurunun dış onaylara bağlı olmadığını fark ediyorsun. Bu, özgüvene giden bir yolculuk. Kendini başkalarından bağımsız olarak değerli görmeyi öğreniyorsun. Ve bunu yaptığında gerçek güç ve dayanıklılık sergiliyorsun. Üstelik bu tavır inanılmaz derecede çekici. İnsanlar kendine güvenen ve ilk kayıtsızlıkta yıkılmayan kişilere çekilir. Yani sakinliğini koruyarak sadece duruma katlanmıyorsun. Gelişiyorsun. Reddedilmeyi kişisel büyümenin bir basamağına dönüştürebilen biri haline geliyorsun. İşte bu, stoacı duruşun ta kendisi. 3. Onları zihninden çıkar. Reddedilmekle karşılaştığında zihinsel bağlılığı kesmenin gücünü kullanmak, elindeki en etkili araçlardan biri haline gelir. Bu, yaşananı unutmak ya da canını yakmamış gibi davranmak değil. Aksine o deneyimi dönüştürücü bir güce dönüştürmeyi bilmektir. Önce reddedilmeyi kabul et, etkisini hisset ama düşüncelerine demir atmasına izin verme. Tıpkı fırtınalı denizlerde ustalıkla yol alan bir denizci gibi gelen dalgaları tekneni alabora etmesi için değil, seni ileri taşıması için kullan. Reddedilmeyi dönüştürmek, bakış açını değiştirmeyi gerektirir. Reddedilmeyi bir engel olarak değil, seni yeni yollar ve olasılıklara yönlendiren bir dört yol tabelası olarak düşün. Ruhunu besleyen ve ufkunu genişleten şeylerle meşgul ol. Düşünce yapını zorlayan bir kitaba dal. Sınırlarını test eden bir spora başla. Sana yepyeni bir bakış kazandıracak bir topluluk projesinde gönüllü ol. Bunlar sadece dikkat dağıtıcı şeyler değil, kendini keşfetmenin ve gelişmenin yapı taşlarıdır.
Her yeni deneyim seni biraz daha dayanıklı, biraz daha uyumlu birine dönüştürür. Ayrıca etrafında bir pozitiflik çemberi oluştur. Kendini seni yukarı çeken, ilham veren insanlarla çevrele. Onların yanında hem kendi hayallerini paylaş hem de onlarınkini dinle. Bu tür etkileşimler karşılıklı gelişimin filizlendiği bir ortam yaratır. Unutma, reddedilme senin değersizliğinin bir göstergesi değil. Kendini yeniden keşfetmen ve dönüştürmen için bir davettir. Bu yolculukta ilerledikçe bir zamanlar can acıtıcı görünen bir reddin, aslında seni çok daha tatmin edici bir yola doğru iten nazik bir dokunuş olduğunu fark edeceksin. 4. Değerini göster. Reddedilmek can acıtabilir ama aynı zamanda dayanıklılığının bir turnusol kağıdı gibidir. Ağırlığı altında ezilmek yerine bunu direncini ve kararlılığını göstermek için bir fırsat olarak gör. Bir dahaki sefere bir toplantıda yok sayıldığında ya da bir terfi gözünden kaçtığında derin bir nefes al. Kendine acımak ya da içini kinle doldurmak yerine o enerjiyi yapıcı bir eyleme dönüştür. Yeteneklerini ortaya koyacak bir projeye odaklan. Yeni bir girişime liderlik etmeyi teklif et. Başkalarının seni fark etmemesi senin değerini azaltmaz. Aksine seni daha da parlatma şansı sunar. Göz ardı edilmenin gölgesine takılmadan kendi ışığını daha da net gösterebilirsin. Bir kapı kapanırsa bir başkası açılır. Bu sadece teselli edici bir laf değil, harekete geçmek için bir yol haritasıdır. Reddedilmek senin değerinin bir yansıması değil, belki de daha çok ihtiyaç duyulduğun yere yönlendiren bir işarettir. Eğer bir pozisyon sana verilmediyse, belki de hayat seni yeteneklerinle ve tutkularınla daha uyumlu bir yola doğru itiyordur. Bu anı bir kıvılcıma dönüştür. Kendini yeniden değerlendir, rotanı güncelle. En güçlü yönlerin neler? Onları en iyi şekilde kullanabileceğin yeni bir yöne nasıl dönebilirsin? Bu, kendi başarı hikayeni yazmakla ilgili. Her geri adımın büyük bir dönüş için zemin hazırladığı bir hikaye. Unutma, oku daha ileri atmak için yayı daha geri çekmek gerekir. Bu, hayal kırıklığının üstünü sahte bir gülümsemeyle kapatmak değil. Tüm duyguları kabullenip sonra zarafetle yola devam edebilmek demektir. Stoacılık bize kontrol edebileceğimiz tek şeyin kendi eylemlerimiz ve tepkilerimiz olduğunu öğretir. Reddedilmeyle karşılaştığında empatiyi pratiğe dök. Hem kendine hem de karşındakine karşı. Belki de seni görmezden gelen o iş arkadaşın kendi güvensizlikleriyle savaşıyordur. Anlayış göster. Bu bir zayıflık değil. Aksine içsel gücünün ve olgunluğunun açık bir göstergesidir. Bu deneyimlerden büyüyerek çık. Üzerine düşün, dersini al ve sonra bir anka kuşu gibi reddedilmenin küllerinden yeniden doğ. Öncekinden daha güçlü, daha bilge olarak. Reddedilme hikayenin sonu değil. Bu senin en gerçek, en dirençli haline dönüşmeni sağlayacak bir hikaye kırılmasıdır. Onunla yüzleş.
Yaşların birikimiyle gelen bilgelikle ve gençliğin dinamizmiyle. Ve izle. En çok korktuğun şeyin kişisel gelişiminde ve başarında en büyük destekçine nasıl dönüştüğünü kendi gözlerinle gör. 5. Teması kes. Sessizlik sadece sesin yokluğu değildir. Reddedilmeyle başa çıkarken kullanabileceğin en güçlü duygusal araçlardan biridir. Görmezden gelindiğini ya da geri çevrildiğini düşün. İçgüdülerin sana hemen bunu düzeltmeni söyler. Ulaş, aradaki boşluğu kapat. Ama işte burada hikayeyi tersine çevirme zamanı gelir. Sessizliği benimse. Bu bir oyun oynamak değil, kontrolü geri almak demektir. Tepki vermemeyi seçtiğinde, mesajlarla ya da aramalarla üstlerine gitmediğinde bir adım geri atmış olursun. Bu duraklama sadece onlar için değil, senin için de bir yeniden ayar sürecidir. Çünkü kendi değerinin başkalarının onayına bağlı olmadığını hatırlaman gerekir. Bu sessizlik pasif değil, aksine bilinçli ve stratejiktir. Sadece beklemiyorsun, düşünüyorsun, gelişiyorsun. Bu, hedeflerine, tutkularına ve kendi hayatına yeniden odaklandığın bir dönemdir. Bunu bir sıfırlama tuşu gibi düşün. Zihnini berraklaştırır, gücünü tazeler. Bu temassızlık dönemi ne soğuk ne de kabadır. Bu, zihinsel huzurun için koyduğum bir sınırdır. Kendime duyduğum saygı, peşinden koşmaya ya da yalvarmaya izin vermez demenin bir yoludur. Bu bakış açısı sadece stoacı değil, aynı zamanda güçlendiricidir. Değerin ve özgüvenin hakkında çok şey söyler. Ve en sonunda sessizliğinle verdiğin mesajı düşün. Anlık yanıtların beklendiği bir dünyada senin sessizliğin merak uyandırıcıdır. Hatta çekici bile olabilir. Bu tutum kolay kolay sarsılmadığını ve bu reddedilmenin ötesinde seni meşgul eden ilgi alanların, önceliklerin ve dolu dolu bir hayatın olduğunu gösterir. Bu onları pişman ettirmek ya da sürünerek geri dönmelerini sağlamak için değil. Bu, senin sağlam durduğunu, merkezinde kaldığını ve dış onaylarla kolayca sarsılmadığını göstermenin bir yoludur. Bu yaklaşım onların davranışlarını değiştireceğinin garantisini vermez. Ama senin duruşunu kesinlikle değiştirir. Seni daha güçlü, daha dengeli ve karşına çıkacak her şeye zarafetle karşılık verecek birine dönüştürür. 6. Onlara yanıldıklarını göster. Reddedilmeyi kullanma sanatı sadece başkalarına haksızsın demekle ilgili değil, kendine neler yapabileceğini kanıtlamakla ilgilidir. Bir hayırı alıp onu büyümenin yakıtına dönüştürmektir mesele. Diyelim ki biri belirli bir yeteneğini ya da işteki becerini sorguladı. İşte bu, o beceriyi keskinleştirme fırsatın. Ama başkalarının onayı için değil, kendi sınırlarını aşmak için. Kendini öğrenmeye ver. Durmaksızın pratik yap ve öyle bir ustalıkla ortaya çık ki sen bile kendindeki bu gücü daha önce fark etmemiş ol. Bu şüphe duyanlara büyük bir şov yapmak değil.
sessizce bir yetkinlik ve özgüven kalesi inşa etmektir. Sözcüklere gerek kalmadan sadece eylemlerinle yaratabileceğin etkiyi düşün. Planlarını ya da gelişimini duyurmana gerek yok. Bırak, sonuçların senin adına konuşsun. Bu sessiz gelişim devrimi başkalarının algısıyla savaşmak için değil, kişisel mükemmelliğe ulaşmak için bir mücadeledir. Ve sen değiştiğinde dünya da seninle ilgili hikayesini yeniden yazar. Asıl mesele başkalarının fikrini değiştirmek değil, kendi kendine dair algını dönüştürmektir. Kendini geliştirme yolculuğun yalnızca başkalarını şaşırtmakla kalmayacak, aynı zamanda kendi potansiyeline dair anlayışını da kökten değiştirecek. Bu sadece onları haksız çıkarmakla ilgili değil, senin için haklı olmak kavramını yeniden tanımlamakla ilgilidir. Ve bu yolculukta kazanılacak en büyük zafer, aslında ihtiyaç duyduğun tek onayın kendi içinden gelen onay olduğunu fark etmendir. 7. Dışarı çık ve hayatın tadını çıkar. Hayatın gerçek özü, konfor alanımızdan çıktığımızda en parlak halini gösterir. Neşeyi kucaklamak sadece eğlenmek değil, aynı zamanda direnç kazandıran stratejik bir adımdır. Reddedilme karşısında en yaygın tepki, içe kapanmak ve yaşananın burukluğunda kaybolmaktır. Ama burada işin yönünü değiştiren bir hamle var. Bu içgüdünün tam tersini yap ve bilinçli olarak neşeyi ara. Bu, hislerini yok saymak değil, onlara yeni bir oyun alanı vermektir. İster yeni bir hobiye yönel, ister eski bir tutkunu yeniden canlandır. Bu eylemin kendisi, reddedilmenin ağırlığına karşı sessiz ama güçlü bir meydan okumadır. İnsan sosyal bir varlıktır ve paylaşılan deneyimlerin içinde muazzam bir güç saklıdır. Reddedilmeyi lehine çevirdiğin bu yolculukta ait olduğun topluluğun değerini asla unutma. Arkadaşlarını bir yürüyüşe davet et. Bir topluluk sanat projesine katıl. Ya da sadece birlikte bir yemek paylaş. Bu tür bağlantı anları sadece moralini yükseltmekle kalmaz. İnsan ilişkilerinin dokusunda senin yerini de tekrar sana hatırlatır. Paylaşılan her kahkaha, anlatılan her hikaye sana sessizce şunu hatırlatır. Sen yaşadığın hayal kırıklıklarının toplamından çok daha fazlasısın. Sen daha büyük bir hikayenin parçasısın. Bağ kurmayla ve birlikte ayakta kalmayla şekillenen bir hikayenin. Ve işte gerçek dönüşüm burada başlar. Bilinmeyene adım at. Reddedilme çoğu zaman kapanan bir kapı gibi hissettirse de aslında seni birçok yeni kapının eşiğine getirir. Hiç denemediğin bir mutfağın tadına bak. Daha önce adım atmadığın bir semti keşfet. Hakkında hiçbir şey bilmediğin bir konuda düzenlenen bir atölyeye katıl. Bu deneyimler sadece oyalanmak için değil, büyümek için fırsatlardır. Her yeni yaşantı karakterine yeni bir katman ekler. Seni daha uyumlu, daha empatik ve hayatın beklenmedik darbelerine karşı daha hazırlıklı hale getirir. Unutma, amaç reddedilmeyi unutmak değil, ondan güçlenerek çıkmaktır.
Ve her hayırı seni daha zengin, daha canlı bir yaşama taşıyan bir basamağa dönüştürmektir. 8. Sosyal statünü inşa et. Görmezden gelindiğin, neredeyse görünmez olduğun bir odada olduğunu düşün. İşte tam burada gizli bir fırsat yatıyor. Stoacılık, reddedilme anlarını kişisel gelişimin tetikleyicisine dönüştürmeyi öğretir. Dış onay aramak yerine odağını kendini geliştirmeye ve toplulukla kurduğun bağlara yönelt. Bu, sosyal merdiveni tırmanmakla ilgili değil, kendi içindeki gelişim basamaklarını tırmanmakla ilgilidir. Fiziksel olarak formda kalmak, hobilerle ilgilenmek ya da kariyerinde ilerlemek sadece yapılacak işler değil, daha güçlü ve dirençli bir benlik inşa etmenin araçlarıdır. Ve bu yolculuğunu paylaşmayı düşün. Alkış almak için değil, bağ kurmak için. İlgi alanların ya da başarıların hakkında konuşurken bunu kendini övmek için değil, seninle benzer frekansta olan insanlara ulaşmak için bir köprü olarak gör. Bu bir takipçi toplama stratejisi değil, gerçekten aynı dili konuşan ruhlarla yolunu kesiştirme niyetidir. Gönüllülük yapmak ya da yeni insanlarla tanışmak sadece özgeçmişine birkaç satır daha eklemek değil, anlamlı ilişkilerle örülmüş bir yaşam ağı kurmaktır. Bu yaklaşım, stoacı felsefenin derin köklerine dayanır. Kişisel gelişimle topluma katkıda bulunmak birbirinden ayrı değil, iç içedir. Sosyal statünü inşa ederken asıl önemli olan niyettir. Bu bir popülerlik arayışı değil, kendinin daha iyi bir versiyonuna ulaşma yolculuğudur. Attığın her adım gelişime doğru olmalı. Ve bu gelişimin toplumda yankı bulması, başkalarına da ilham vermesi asıl hedef olmalı. Bu bakış açısı değişimi hayati önemdedir. Mesele görülmek değil, kendinin büyüdüğünü görmek ve bu büyümenin başkalarına da ilham olmasına izin vermektir. Bu stoacı zihniyet, modern dünyada yol alırken elindeki en güçlü araçlardan biridir. Çünkü reddedilmenin akıntısını pozitif bir dönüşüm dalgasına çevirebilir. 9. Onlar yokmuş gibi davran. Biri seni görmezden geldiğinde bazen en güçlü tepki sessiz olanıdır. Bu ne küçüklük ne de soğukluk demek. Bu, kendi iç huzuruna duyduğun saygının bir ifadesidir. Eğer biri seni bilerek yok sayıyorsa bırak öyle kalsın. Onun ilgisini çekmeye ya da bir konuşma başlatmaya çalışarak enerjini boşa harcama. Bunun yerine dikkatini başka yöne çevir. Bir partideysen bu belki de sana gerçekten değer veren birine yönelmek anlamına gelir. Orada bir sohbet başlat. Bu, kendi değerinin başkalarının seni fark edip etmemesiyle belirlenmediğini fark etmektir. O kişiyle ister istemez yollarınız kesiştiğinde profesyonel kal. Konuşmaları kısa, net ve kişisel derinlikten uzak tut. Bu tavır ona ders vermek değil, kendin için orada olmak demektir. Sadece işle ilgili sınırlarda kaldığında gereksiz drama için yer bırakmazsın.
Bu duruş, ben burada önemli olan şey için varım, gösteri için değil demenin sessiz ama net bir yoludur. Bu yaklaşım seni gerçekten önemli olana odaklı tutar. Kayıtsızlık karşısında köklerini sabitler, seni sarsılmaz kılar. Sonunda, eğer görmezden gelinme hali devam ediyorsa uzaklaşmanın gücünü kabullen. Bu bir yenilgi değil, bilinçli bir geri çekilmedir. Çünkü enerjinin seni besleyen ilişkilere ve seni geliştiren uğraşlara harcanması çok daha anlamlıdır. Tek taraflı bir mücadeleye dahil olmamayı seçtiğinde sadece bir kişiyi geride bırakmıyorsun. Daha iyi fırsatlara, daha sağlıklı ilişkilere ve çok daha huzurlu bir zihin haline doğru ilerliyorsun. Kayıtsızlık karşısındaki duruşun bir yenilginin değil, gücünün ve kendine duyduğun saygının açık bir göstergesidir. 10. Sessizlikle karşılık ver. Kayıtsızlık karşısında sessizliği seçmek, üstünlük kurmak için değil, onurunu korumak içindir. Stoacılık, sessizliği birini provoke etmek ya da yönlendirmek için değil, kendini gözlemlemek ve duygularına hakim olmak için bir araç olarak kullanmayı öğretir. Biri seni yok saydığında ve sen ona sessizlikle karşılık verdiğinde, o sessizlik bir içe dönüş zamanı olsun. Duygularını anlamak, düşüncelerini ayıklamak ve zihnini berraklaştırmak için bir fırsat. Bu, karşındakini cezalandırmak için değil, iç huzurunu korumak içindir. Bu sessizlikte derin bir kişisel gelişim fırsatı vardır. Kendini kapatmak değil, kendine açılmak demektir bu. Stoacılık, bu tür anları erdemlerimizi, değerlerimizi ve dünyayla nasıl ilişki kurmak istediğimizi sorgulamak için kullanmamızı öğütler. Kendimize şu soruları sorma şansı sunar. Bu durum beni neden bu kadar rahatsız etti? Bundan ne öğrenebilirim? Bu deneyimle nasıl gelişebilirim? Bu tür bir sessizlik yıkıcı değil, yapıcıdır. Karakterini güçlendirmek ve tepkilerini ilkelerinle uyumlu hale getirmek için bir andır. Eğer sessiz kalmayı seçiyorsan, bu bilinçli bir tercih olsun, kendine özen göstermekten ve bilgelikten doğan bir seçim. Çünkü bu karar, sana yakışmayan davranışlara, manipülasyona, intikama ya da küçük hesaplara bulaşmamayı seçmektir. Bunun yerine stoacılığın ölçülülük ve özdenetim çağrısını benimsemektir. Yanıt vermemeyi seçtiğinde sadece karşındakini görmezden gelmiş olmuyorsun. Aynı zamanda kendini dikkatle dinlemeye başlıyorsun. Bu, soğukkanlılığını koruma, kendi kişisel yolculuğuna odaklanma ve zorluklar karşısında sükunetini muhafaza eden stoacı ideali yaşama pratiğidir. 11. İlgi için yalvarma. Kayıtsızlıkla karşılaştığında stoacı yol sana ilgi için yalvarmayı değil, kendi değerine ve bağımsızlığına sıkıca tutunmayı önerir. Biri seni görmezden geldiğinde, bu daha çok dikkat çekmek için daha yüksek sesle sahneye çıkma zamanı değildir. Aksine içine dönüp kendi değerini yeniden onaylamak için bir fırsattır. Stoacılık bize öz saygımızın başkalarının ilgisiyle sallanan bir sarkaç olmaması gerektiğini öğretir. Kendi özdeğerine sıkı sıkıya bağlı kalmaktır mesele. Çünkü senin değerin pazarlık konusu değildir. Tutkularına ve uğraşlarına kendi içinden gelen bir yeterlilik duygusuyla sarıl. Bu, birine neyi kaçırdığını göstermek için gösteriş yapmak değil. Senin masaya ne getirdiğini kendin fark etmendir. Seni gerçekten tatmin eden şeylerle ilgilen. Kıymetini bilen insanlarla bağ kur. Seninle gurur duyacağın bir hayat inşa et. Bu pasif bir tavır değil. Kendi hayatını canlı, bilinçli ve dolu dolu kucaklamaktır. Kendi gelişimine ve mutluluğuna o kadar odaklan ki dış onaya duyduğun ihtiyaç yavaş yavaş anlamını yitirsin. Bu yüzden geçici ilgilerin peşinden koşmak yerine enerjini kendine yatır. Çünkü en kalıcı yatırım sensin. Kendine başkalarının nasıl gördüğünden bağımsız olarak memnun olacağın bir hayat kur. Özgüvenin ve kendine olan güvenin birilerinin izlemesi için sahnelenmiş bir gösterinin değil, kendi gelişiminin ve başarılarının doğal bir sonucu olsun. Bu stoacı yaklaşım sadece reddedilmekle başa çıkmakla ilgili değil, onu aşmakla ilgilidir. Gerçekten önemli olana, yani kendi gelişim ve doyum yolculuğuna odaklandığında, reddedilmeyi kararlılığını güçlendiren ve özdeğerini derinlemesine kavramanı sağlayan bir fırsata dönüştürmüş olursun. 12. Nazik ol ama duygusal mesafeni koru. Kayıtsızlıkla karşılaştığında bile yanıtın nezaket olsun ama duygusal dünyanı sağlam tut. Bu soğuk davranmak değil, iç huzurunu korumaktır. Biri seni görmezden geldiğinde incinmek ya da hayal kırıklığı yaşamak doğaldır. Ama stoacılık bu anları duygusal fırtınayla değil, dingin bir kalple karşılamayı öğretir. Bir gülümseme sun, nazik bir selam ver ya da sadece iyi günler dile. Ama bunu bir beklentiyle değil, içten bir duruşla yap. Çünkü senin nezaketin bir pazarlık değil, karşılıksız bir armağandır. Duygusal mesafeyi korumak, duvarlar örmek değil, sınırlar çizmektir. Çünkü sen kendi davranışlarını kontrol edebilirsin ama başkalarının nasıl tepki vereceğini kontrol edemezsin. Bu mesafe bir zayıflık işareti değil, güç ve öz saygının göstergesidir. Bir başkasının davranışlarının senin duygusal dengenin belirleyicisi olmasına izin vermemeyi seçmektir bu. Nazik ama mesafeli kaldığında aslında şunu söylüyorsun. Senin kayıtsızlığının benim iç huzurumu bozmasına izin vermiyorum.
Bu yaklaşım seni sadece korumaz, aynı zamanda güçlendirir. Ve işte nezaketle harmanlanmış bu duygusal mesafe, stoacı bilgelik anlayışının en güçlü yansımalarından biridir. Bu, zarafetle iletişim kurmanı sağlarken, duygusal bütünlüğünden asla ödün vermemeni sağlayan bir dengedir. Hem kendine hem de karşındakine duyduğun saygının bir göstergesidir ve aynı zamanda olgunluğunun ve anlayış seviyenin bir kanıtıdır. Bu sayede hayattaki reddedilmeleri ne kırgınlıkla ne de acıyla karşılıyorsun. Aksine sarsılmaz bir iç huzur ve onur duygusuyla yoluna devam ediyorsun. 13. Mücadeleni gözler önüne sermekten kaçın. Biri seni görmezden geldiğinde yaşadığın zorlukları göstermeye duyulan istek çok güçlü olabilir. Ama stoacılık, sükuneti koruma sanatını öğretir. Her şey yolundaymış gibi davranmak değil bu. İçsel dayanıklılığın bir ifadesidir. Etkilenmemiş gibi görünmek bir maske değil, gerçek bir iç dengeyi yansıtır. Hayatına öncesindeki aynı kararlılık ve enerjiyle devam et. Bu bir başkası için sergilenen bir oyun değil, kendi gücünün sessiz ama net bir ilanıdır. Bu yaklaşım, duygularını inkar etmekle ilgili değildir. Onları inkar etme. Ama geminin kaptan koltuğunu da onlara verme. Sana yol gösterecek olan sükunetin ve kendine olan güvenin olsun. Kontrol edebileceğin şeye odaklan. Davranışların, tepkilerin ve duruşun. Hayatına güvenle devam ettiğinde sadece başkalarına gücünü göstermekle kalmazsın. Aynı zamanda kendine de hatırlatırsın. Ben buradayım, güçlü ve dimdik. Bu, özdeğerinin başkalarının düşünce ya da tavırlarına bağlı olmadığını sessiz ama etkili bir şekilde ortaya koymanın yoludur. Özetle, mücadeleni sergilememeyi seçtiğinde, stoacı felsefenin duygusal dayanıklılık ilkesini tam anlamıyla benimsemiş olursun. Bu, duygularını gizlemekle ilgili değil, onları onurunu ve öz saygını koruyacak şekilde yönetmekle ilgilidir. Bu, bilgelik ve bütünlük göstergesidir. Kişiliğine sağlam bir şekilde kök saldığını ve dış koşullarla savrulmadığını gösterir. Reddedilme karşısındaki tepkilerin sadece başkalarının görmesi için değil, aynı zamanda kendi direncini ve içsel istikrarını sana yansıtan bir aynadır. Bu videoda ters psikolojinin dolambaçlı yollarında birlikte ilerledik ve reddedilmeyi başarıya dönüştürmenin 13 güçlü dersini keşfettik. Unutma, karşılaştığın her hayır, direncin için bir basamak, stoacılığın bize öğrettiği iç gücümüzü kullanmanın bir dersidir. Şimdi bu öğretileri günlük hayatında uygulaman için seni meydan okumaya davet ediyorum. Reddedilmeyi bir engel olarak değil, büyüme ve kendini keşfetme yolunda bir kıvılcım olarak kucakla. Zafer hikayelerini duymak hepimiz için bir motivasyon kaynağı olacaktır.
O yüzden abone ol butonuna bas, bildirim zilini aç ve aşağıya yorum bırak. Yolculuğunu, kazandıklarını ve hatta yaşadığın zorlukları paylaş. Eğer ne diyeceğini bilemiyorsan sadece "zorlukta güç buluyorum" yazman bu oturumu başarıyla tamamladığını gösterecektir. Senin etkileşimin bu topluluğu besliyor. Bize bilgelik, anlayış ve en önemlisi her zorluğu fırsata çevirme sanatında rehberlik ediyor. Hep birlikte stoacı dayanıklılık sanatını öğreniyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlam kal, sarsılmaz kal, stoacı kal.